Medyaya dair. İnsanın kararlarının yönlendirilmesinde göz ve kulaktan gelen bilgilerin büyük önemi vardır. Beyin özellikle bu iki duyunun elde ettiği girdileri değerlendirirken, daha önce öğrendiği bilgilerle karşılaştırarak yeni bir anlamlandırma yapar. Nihayet önceki bilgilerinde kaynağı büyük oranda göz ve kulaktan elde edilen bilgilerdir. Her iki organı engelli olan kişiler genelde özel bir eğitim almamışlarsa, düşünme yetileri ve konuşma becerileri yeterince gelişemez. Dolayısıyla aynı zamanda zihinsel engelli haline de dönüşmüş olurlar. Nakil ya da vahiy yoluyla elde edilen bilgiler de görsel ya da işitsel olarak elde edileceği için yine bu iki duyunun önemi pekişmektedir. İlk çağlardan itibaren kişi ya da grupları etkilemek isteyenler, onların en kısa ve en etkili olarak nasıl ikna edilebileceğini araştırıp buna göre enstrümanlar geliştirmişlerdir. Musiki ve hitabet kulağa, spor, resim, heykelcilik ve mimari ise göze yönelik entelektüel çabalardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, işitsel olanların tamamını, görsel olanların da bir kısmını kullanmıştır. Ancak heykel ve resim gibi tevhid inancına aykırı sanatları, putperestliğe yol açacağı nedeniyle yasaklamıştır. Yine İslami prensiplere uygun düşmeyen şiir, hitabet ve musiki çabalarını da men etmiştir. Matbaanın icadı, yazılı materyallerin hızlı bir şekilde çoğaltılmasına vesile olduğu için günümüz medya faaliyetlerinin öncüsü sayılabilir. Fakat hiçbir zaman radyo, televizyon ve sosyal medya kadar etkili olamamıştır. Toplumu elinde tutan dördüncü güç olarak görülen medyanın zaman geçtikçe bir taraftan hızı ve etkileme gücü artarken diğer taraftan da maliyetleri düşmektedir. Bugün okuma yazma bilmeyen, hatta tamamen konuşamayan sabiler bile rahatlıkla sosyal medya kullanabilmekte, bunların bazıları içerik üretecek kadar cesaretli olabilmektedir. Maalesef birçok sosyal medya ağı, İslam'a aykırı içeriklerin üretildiği yer haline gelmiştir. İslam'a uygun içerik üreten aktörler diğerlerine nispeten oldukça azdır. Bunların birçoğu da yanlış ya da noksan bilgi sunmaktadır. Üzülerek ifade etmek gerekirse, lüzumlu filtreleme yapmanın güçlüğüyle birlikte henüz bu konuda ciddi bir gelişme olmadığı da ortadadır. İfade hürriyeti bahane edilerek dinimize, kültürümüze ve tarihimize pervasızca saldırılmakta, engellendiği ya da eleştiri yapıldığında da hemen mağdur pozuna girilmektedir. Bireyselliği ve bireyin haklarını her fırsatta toplumsal birliği zedelemek için kullanan medya, kişisel bilgilerin izinsizce paylaşımına gelince hiçbir hassasiyet gözetmemektedir. Sonuç olarak şunu ifade edebiliriz ki, medyanın sürekli değişen ve gelişen çehresi gözlem altında tutulmalı, İslam düşmanlarından önce dindar taraf gelişimlere yön vermeli, teknolojinin tüm imkanları değerlerimizi yüceltmek için yine değerlerimizin çizdiği doğrultuda ve ölçülerde sonuna kadar kullanılmalı, karşı taraftan gelen tüm saldırılar ve spekülatif yaklaşımlar henüz etki etmeden karşılanmalı, meydan asla İslam düşmanlarına bırakılmamalıdır. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Mehmet Akif.